Huzurlarınızda dünya güzeli Bensu Soral, artık Bensu Baş ve jönümüz Hakan Baş. Kocaman bir alkış. Hazır mıyız? Ya kimse alınmasın ama çok ama çok uzun zamandan beri gördüğüm birbirine en çok yakışan çiftsiniz. Allah sizi nazarlardan korusun. İnşallah nasip etsin dünya. Karşında duramaz hiç kimse, bakışlarında sen her şey. Biraz daha flörtöz Hakan, biraz daha flörtöz. Ah sen ne güzel, ne güzel. Kız sen ne güzel, ne güzel bakıyorsun karşında. Vallahi jest oldu. Oh, seni yalan yaşadım. Efendim hepinize çok iyi eğlenceler bu akşam. Bu akşam acayip eğleneceğiz. Hazır olun bakalım. Oh, seni yalan.
Pardon.
Bizim için tabii çok önemli bir gün. Her şey çok güzel gidiyor. Çok mutluyuz.
Abi
Heyecanımız artık sabahtan beri biraz daha yatıştı, biraz daha boyutlarda.
Kamil abi. Kimin abi?
Öyle tadını çıkarmaya bakacağız.
Kadraja giriyor.
Bir saniye derken. Bildiğiniz gibi uzun zamandır zaten bir beraberliğimiz vardı. Evlilik yolunda ilerliyordu. Bugüne nasipmiş. Çok güzel bir gün sabahtan Geleneklere uygun bir şekilde kızımızı aldık.
Geleneklere uygun.
Hakan Bey gelinini çıkarma oldu bugün bayağı.
Evet, sağlam bir çıkarma yaptık oraya. Baktık açmıyorlar kapıyı falan. <laughs> Orada bir <laughs> biraz itiştik falan. <laughs> Şaka bir yana gerçekten çok güzel, çok mutlu bir gün. İnşallah şimdi de nikahımıza ilerleyeceğiz buradan. Size de bir buraya kadar geldiniz, size bir merhaba demek istedik.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Balayımız biraz daha sonra olacak muhtemelen işten güçten dolayı. Daha belli değil. Belli olduğunda sizin haberiniz.
Tebrik ederiz.
Çok tebrik ederim. Ayakkabıya her zaman bir isim.
Aldık gidiyoruz. Aldık gidiyoruz.
Baskısı altında kalmadan, özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Hakan Baş'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Böyle dönersek evet.
Efendim. Efendim buradayız, pardon.
Biz vereceğiz size en güzellerini vereceğiz. Burada fotoğraf çekmiyoruz.
Mutluluklar diliyoruz.